Merhabalar, bugün tam bir vitamin kaynağı olan ve vejetaryenlerin de sevebileceği bat yemeğimizin tarifini vereceğim. İsterseniz malzemeler, malzemelerlere başlayalım. İlk önce bir su bardağı kadar yeşil mercimeğimiz, bunu haşlayacağız ve bu tam bir protein kaynağıdır. Bir tutam üzüm yaprağı, bu da tam bir e, A vitamin deposu. Islatacağımız ince bulgurumuz. Ben bunun sağlıklı bir yiyecek olması için esmer bulguru tercih ettim. Bir avuç e, cevizimiz ve bu da tam bir omega üç kaynağı. Bir çay kaşığı kadar e, kırmızı biberimiz, pul biberimiz, bir çay kaşığı kadar karabiberimiz, bir çay kaşığı kadar tuz biberimiz, bir yemek kaşığı kadar e, domates salçamız, bir yemek kaşığı kadar biber salçamız ve yeşilliklerimiz. Yeşilliklerimiz olarak maydanoz, yeşil soğan, biber, domates ve limon tercih ettim. Limonu isterseniz ekleyebilirsiniz, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ve iki su bardağı kadar ılık suyumuz. Evet, şimdi yeşilliklerimizi ince ince güzel güzel doğruyoruz. Yandı ama neyse. Gözlerimiz yandı ama yine de güzel bir sonuç olacağını düşünüyorum. Soğanlarımızı tek tek doğradık. Şimdi maydanozlarımıza geçiş yaptık. Evet, maydanozlarımızı da güzelce doğradık. Şimdi Charleston biberimizi güzelce doğrayacağız. Evet, şimdi tek tek güzelce biberlerimizi de ilave ediyoruz. Şimdi domatesimizi doğrayacağız.
Derken.
Evet, domateslerimizi de güzelce koyduk. Şimdi ise güzelce tabağımıza bunları yerleştirelim. Şimdi güzelce salçamızı, evet, salçamızı hazırlıyor, koyuyoruz bir farklı bir tabağa. İçine biraz ılık su koyuyoruz. Bunu güzelce bir karıştırıyoruz.
Şimdi baharatlarımızı ekliyor, ekliyoruz. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Evet, bunları da güzelce bir karıştıralım. Bir de limonumuzun hafif, ben biraz az kullanmak istedim çünkü çok ekşi sevmiyorum. Yarım bir limon sıkarak suyunu Şimdi sıktığımız limon suyunu ekleyelim. Çok fazla kullanmak istemedim çünkü çok ekşi sevmiyorum. Şimdi şunu güzelce iyice içlerine karışsınlar. Evet, şimdi şu ıslatılmış ince bulgurumuzu ve haşlanmış mercimeğimizi karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş ilave ediyoruz ince bulgurumuzu ve yeşil mercimeğimizi. Evet. Şimdi bunları da karıştıralım. Şimdi yeşilliklerimizi ekliyoruz. Yeşilliklerimiz yeterli. Tam bir e, vitamin kaynağı olan bat yemeğimize şimdi omega üç kaynağı olan cevizlerimizi ekliyoruz. Çok sağlıklı bir yiyecektir. Herkese öneririm. Şimdi yaprağımızı alıp üzüm yaprağımızı batırıp yiyoruz. <laughs>